Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel'in aldığı para dudak uçuklattı arkadaşlar. Ünlü oyuncu hazır giyim markasının reklam yüzü Hande Erçel anlaşma tazeledi. Son olarak Sen Çal Kapımı dizisiyle gönülleri fetheden güzel oyuncu Erçel aldığı imza parasıyla gündemde. Hande Erçel'in reklam filminde oynamak için ne kadar para aldığı merak ediliyor. İddialara göre Hande Erçel'in aldığı reklam milyonlarla ifade ediliyor. Ünlü oyuncu oynadığı reklam filminde kaç lira aldığı detaylarla birlikte haberimizde alabilirsiniz arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.